Bazı ölçütlerle eşleşen tüm kayıtları bulmak için genellikle bir sorgu kullanırsınız. Ama onları bir şekilde özetlediğinizden tüm kayıtların ayrıntılarıyla ilgilenmezsiniz. Örneğin bir mağazada yıl içerisinde kaç siparişin verilmiş olduğunu veya tüm siparişlerin toplam tutarını öğrenmek isteyebilirsiniz. Bu bilgileri edinmenin en kısa yolu gerekli alanları gruplayan ve sizin için hesaplamaları yapan bir sorgu oluşturmaktır. Bunu yapmak için sorguda hesaplama işlevlerini kullanabilirsiniz. Access, topla, ortalama, say, en az, en çok, standart sapma ve varyans işlevlerini desteklemektedir. Bu örneğimizde bir envanterdeki toplam ürün sayısını, tüm ürünlerin ortalama fiyatını ve envanterin toplam değerini hesaplayan bir sorgu oluşturacağız. İlk olarak Oluştur sekmesinde diğer grubunda sorgu tasarımı düğmesini tıklayalım. Access sorgu penceresini ve tabloyu göster iletişim kutusunu açar. Tabloyu göster iletişim kutusunda ürünleri çift tıklayalım. Sonra da kapatı tıklayalım. Access ürünler tablosunu sorgu penceresine ekler ve tabloyu göster iletişim kutusunu kapatır. Ürünler alan listesinde önce ürün no'yu, sonra birim fiyatı çift tıklayalım. Access her iki alanı tasarım kılavuzuna kopyalar. Tasarım bağlamsal sekmesinde göster gizle grubunda toplamlar düğmesini tıklayalım. Access tasarım kılavuzuna toplam adlı bir satır ekler. Ürün no sütununda toplam okunu tıklayalım ve listeden sayı seçelim. Access toplam hücresine say sözcüğünü girer. Sorguyu çalıştırdığınızda bu işlev ürün no alanında bir değer içeren kayıtların sayısını verecektir. Tasarım görünümü moduna geçelim. Birim fiyat sütununda toplam okunu tıklayalım ve listeden ortalamayı seçelim. Sorguyu çalıştırdığınızda bu işlev tüm birim fiyat değerlerinin ortalamasını verecektir. Her iki sorguyu birlikte çalıştırdığınızda ise sorgu sayımı ve ortalama fiyatı içeren tek bir kayıt görüntülenir. Tasarım görünümüne geçelim. Üçüncü sütunda alan hücresine birim fiyat çarpı stok sayısı yazalım. Sonra Enter tuşuna basalım. Access yazdığınız ifadeyi ekrandaki gibi değiştirir. Bu ifade her ürünün fiyatını stoktaki birimlerin sayısıyla çarpacaktır. Üçüncü sütunda toplam okunu tıklayalım ve listeden toplayı seçelim. Access ifadeyle hesaplanan tüm değerlerin toplamını verecektir. Tasarım sekmesinde sonuçlar grubunda çalıştır düğmesini tıklayalım. Sorgu kullanarak hesaplama yapma işini tamamlamış olduk. Mehmet Altuğ Özen.